Oynamayın fırın. Herkes oynuyor. Lan menzile bak, kafayı yiyeceğim şimdi ya. Bir de sağdan fırın ateş ruhu atıyor dümbük. Fırından çıkan ateş ruhları neyine yetmiyor da bir de ayrıca ateş ruhu almışsın desteğe. Dümbelek. Yaramaz köstebek fırın diyorsun ha o şekil. Şöyle bir hmm, deprem. Umarım vururuz. Fırın attı. Güzel. Bir tane daha vur. Vurmaz. Hem ateş ruhu fırını hem şeyi görsün. Şöyle bir tomruk güzel olacak oraya. Bok gibi bir kartopu geldi rakipten. Bizden de bok gibi bir iskeletler. Neyse bence alırız bu maçı ya. Bu dümbeleğe yenileceğimi sanmıyorum. Şöyle bir deprem güzel. Evrimli fişekçi çok iyi iş yapacak orada, yaramaz atlı adam. Bir tane daha vurman lazım. Kar topuna şöyle yaramaz. Boz ruhu. Tomruk. Öl artık be. Evrimli fırın mısın nesin? Oha kaç tane ruh çıktı oradan ya. Karaktersizler. Karaktersiz insanlar. Oynamayın şu fırını artık. Aptal Supercell'in işleri bunlar. Onların da suçu yok. Nerede güçlü kart bulursa onlar onu oynuyor şerefsizler. Bir tane daha köstebek bas da o ananı. Oğlum internet bak. Kart atınca mal mal drop girmesin. He kanka he tamam, evrimli kart topu ya, anladım aynen. Yine bir atakta işini bitireyim mi? Gel bakalım. Gel bir atakta senin işini bitireyim. Şöyle fişekçi. Oğlum bak kartlar geç düşmesin ananızı. Geri zekalı top, bir de top atmayı öğrensen. Destene top almışsın, top atmayı bilmiyorsun. Eşeği ol eşek seni. Fişekçi vur oğlum. Hadi yürü git. Lanet olsun bu fırına. Bu midemiz bulandı fırından ya. Fırında fırın ya.